Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena atina duasında genelde Rabbena atina, burası dört elif ama genelde bir elif olarak okunuyor. Hem meddi munfasıl olduğu için bir elif de okunuyor. Ama meddi munfasıl olarak bir eliften dört elife kadar burası uzatılabiliyor. Fit dünya haseneten ve idgam me'al gunne, burası en az bir elif miktarı, en fazla 1,5 elif miktarı tutulacak. Haseneten ve fil ahireti, ahirati, reti değil rati, ra kalın yani. Haseneten ve burası yine burada olduğu gibi idgam me'al gunne ve qina azaben nar uzatıyoruz. Genelde yapılan yanlışlardan bir tanesi de şuradaki Rabbena ufirli, bir elif uzatılması gerekirken Rabbena ufirli diye uzatmadan genelde öğrencilerin birçoğu burayı geçmiş oluyorlar. Dolayısıyla o yanlış oluyor burada yani. Burası bir elif miktarı uzatılacak. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. En sonunda da yine kalkale harfiyle bitirmiş oluyoruz.